Bugün kız bebek Sonic ile birlikte zengin vs fakir merdiven kapışması yapacağız. Ama durun, bu yarışma çok önemli. Çünkü bu merdivenlerin sonunda ailelerimizi hapishaneden kurtaracağız. Ve gizli hazineyi kazanmaya çalışacağız. Şimdi bu gördüğünüz butona basarak kura çekeceğiz. Bakalım kim zengin merdiveninde, kim fakir merdiveninde yarışacak. Hazır mısın?
Evet, ilk ben çekeceğim. Ben çok şanslı hissediyorum. Hı? Ne? Bu ne ya? Fakir geldi.
<laughs> Ay, çok komiksin kız bebek Sonic. Bakayım. Aa, bana da zengin bloğu geldi.
Of ya! Hemen de fakir oldum.
<laughs> Hadi o zaman sen fakir merdivenine, bense zengin merdivenime gidiyorum. Başlıyoruz, hazır mısın?
Evet, çok acıyım. Şimdi ben bu merdivende var ya delice şeyler yapacağım.
E hadi o zaman ben girdim içeriye. Vay! Burada ne diyor? Ölümcül parkuru geç diyor. Kız bebek Sonic'inki toprak. Toprağın üstüne sert zıplarsa düşüp ölebilir.
Anam hoppala. Anam inşallah düşmem anam. Oh, ay düşecektim. Aa!
<laughs> Gördünüz mü? Hemen de nasıl düşüyor. <gasps> Bu arada ben de öleceğim. Durun. Dikkatli olmalıyız. Aa, tekrardan deneyeceğim. Bu sefer yapabileceğim. İnanıyorum. Şöyle yavaşça zıplarsam. Hayır. Eyvah ya. Tamam durun durun. Tekrar başlıyoruz ve hoppa. İşte zıpladım. Hop buraya zıpladım. <laughs> Haha çok iyi ilerliyorum. Hoppa. <laughs> Kız bebek Sonic de ilerliyor. Dikkatli ol bak. Aşağıdakiler direkt öldürüyor.
Ya sen merak etme, ben ölür müyüm hiç? Bak ben işte ana.
<laughs> Ya kız bebek Sonic çok komiksin ya. Hoppa işte geçiyorum. Hayır. Son bir tane kalmıştı. Arkadaşlar burası sanıldığından daha zormuş. Ben burayı yaparken sizler de like atıp abone olur musunuz? Hop şimdi tekrar deniyorum. Ve bu sefer siz like atıp abone olduğunuz için tek de yapacağım. Hoppa işte geçtim. Haha yaşasın. Teşekkür ederim like'larınız için. İşte devam ediyoruz. Bu arada her tarafta soru işareti var. Ve içlerinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Ben buraya giriyorum direkt. Burası zengin yeri, giremezsin.
Ya bir kere senin yerine giysem ne olurdu sanki? Ha? Bu nasıl labirent ya? Önümü göremiyorum. Çok bulanık. Bir de burası b*** kokuyor.
Ay, iğrenç. Benim burada bir sürü altın var ve burası altın kokuyor. Çok güzel ya. Nasıl ya? Bir saniye durun durun. Burası fakir yerine benziyor. Yan taraf ise zengin yerine. Baksanıza her taraf zümrütten. Hey! Dur çekil bakalım, giremezsin. Hayır. Hmm, benim yerime girdi. Kesin var ya onun yerinde çok kötü bir şey var. Neyse zümrüt blokları ne kadar kötü olabilir ki? Bir girip deneyeyim en iyisi. Bakalım burada ne varmış? Doğru butonu bul diyor. Tamam ne var ki bunda? Bence doğru butonu on saniye içinde bulacağım. Hadi bakalım sayın on saniye. Ha? Aa, bir dakika bir dakika. Ha anladım. Bakın arkadaşlar hop. <laughs> İşte doğru butonu buldum. Bakalım kız bebek Sonic bulabilecek mi?
Ya bu butonda ne var ki ne? Ben anlamadım hiçbir şey. Ne, ne yapacağız bu butonla? Açılmıyor burası.
<gasps> İnanmıyorum. Onunkisi demir kapı. Arkadaşlar baksanıza. Onun kapısı asla açılmayacak. <laughs> İyi ki oraya girmiş. Bakın sabaha kadar deneyecek ama asla ve asla açılmayacak kapısı.
Ya bu niye açılmıyor ya? Bütün tuşları kıracağım, yeter artık. Bu kapıda bir sıkıntı var.
<laughs> İnanmıyorum. Gerçekten de açamıyor. Hadi kız bebek Sonic yaparsın ya. İnanıyorum sana.
Berca abla bak ben ne buldum.
Hmm, nasıl ya? Tuşların içinden lever buldu ve geçti. Hemen gitmem lazım. E bu kapı böyle de açılıyormuş ya.
<laughs> Anam harbiden açılıyormuş. Hey sen gelme, sen gelme, ben geçeceğim, gelme buradan.
Ya çekilsene artık. Allah Allah. Çekil kapımın önünden, ben geçeceğim. Benim yerlerime geçme artık. Sol taraf benim, sağ tarafta senin. Git buradan. Al bakayım sana, al sana.
Aa, ben geçeceğim oraya. Ay, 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 ay. Benim orası, benim olacak orası.
Hala inat ediyorsun benimle. Al sana.
Hı. Ya kapadı kapıyı.
Aa eyvah, dur bir saniye, ne oluyor ya? Aa, arkadaşlar bu bana saldırıyor. Eyvah, kız büyüksün keşke buraya girseymiş. Dur dur, vurma bana. Bilmeceyi doğru bilmeye. Ne bilmecesi? Burada bilmece yok ki.
Selamun aleyküm. Ben geldim. Oğlum bu ne kadar korkunç bir şey böyle. Bilmece mi? He tamam, şunun üstüne tıklayacağız herhalde.
Aa, şimdi anladım. Üstüne tıklamamız gerekiyormuş. Bakalım. Evet, işte içinde bir kitap varmış. Ne yazıyor bilmecemizde? Uçurum üstünde uçarım. Mor kristallerden güç alırım. Yenilenince bir kapı açarım. Ben kimim bakalım. Ee, bu ne ya? Kim olabilir ki bu? Arkadaşlar bunu bilen var mı aranızda? Bu nasıl bilmece ya? Ben de hiç bilmece çözmeyi bilmiyorum. Uçurum üstünde uçarım. Mor kristallerden güç alırım. Sizce bunun cevabı ne? Bana yardımcı olup yorumlara yazar mısınız? Hmm, düşün düşün düşün. Bir şey diyeceğim. Uçtuğuna göre ya bir kuş ya da baykuş. <laughs>
Ben bildim. Ben bildim, senin sorunun cevabını biliyorum. Ejderha.
Aa evet, doğru diyorsun. Hem de Ender ejderhası. Çünkü End'teyim.
Vay be, benim sayemde cevap buldun. Ben sana bunu da okusana, bak bak sana atıyorum, oku.
Versene okuyayım, senin sorunu da çok merak ettim.
Bir saniye aşağıya da kıyalım. He, al bak sana attım, oku.
Bakayım ne varmış içindeki bilmeceyi hemen okuyalım. Ateş gibi parlarım, uçup havada dururum, sarı sarı dönerim, Nether'da yaşarım, beni yenersen sevinirsin, sana çubuk bırakırım. Aa, ben bunun cevabını sanki biliyor gibiyim. Sizler de yorumlara cevapları yazar mısınız? Bence bunun cevabı kesin Blaze.
Hoppa, işte senin yayındayım.
Hayır, geçemezsin. Aa, kapım açılmış, doğru cevabı vermişiz. Ender ejderhasıymış. Yaşasın be. Şimdi ilerliyoruz. Ve burada iki tane daha yer var. Kız bebek Sonic. <laughs> <laughs> Cevabı bilememiş, çıkamıyor oradan. Durun gidip de ona yardımcı olayım. Hey, ne oldu, çıkamıyor musun?
Ya Berca abla cevap ne cevap, yardım etsene bana, buradan çıkamıyorum.
<laughs> Em, B ile başlıyor. Benim adım ne?
Berca, Berca'm cevap, cevap Berca, Berca açıl kapı.
<laughs> Berca ne alaka ya? Blaze kız bebek Sonic.
Ha, Blaze mi? Blaze, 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 Blaze.
Aa, açıldı kapısı. Koş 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 koş. Aa, dur dur dur, ittirme beni. Hoppa, kapadım işte.
Ya neyse ben de buraya giyeyim.
Zaten orası senin yerin. Sen de oraya girmen lazım. Bakalım burada ne arıyoruz? <laughs> İkimiz de bütün sandıkları açıyoruz ama bu sandıkların içi boş. Allah Allah. Ne arıyoruz acaba? Hiç de bir fikrim yok. Anahtar arıyor olabilir miyiz? <gasps> Şalteri bul ve kapıyı aç diyor. Tamam, şalter bulacakmışız. Bakalım nerede olabilir ki bu şalter? Bir türlü bulamadım. Arkadaşlar acaba gözümüzden kaçmış olabilir mi? Ha? Aa, gördüm. Evet, yaşasın. İşte buldum. Ha ha be. Şimdi burayı açıyorum. <gasps> Eyvah, yanlış yere koydum. Durun bir saniye. Eyvah ya. Kıralım bakalım. İşte kırdım. Tamamdır. Şimdi bu tuşu yan tarafa takacağız ve kapım açıldı. Hı? Bu ne ya böyle? Ya kız büyük Sonic ya. Sandıklarla kapımın önünü kapatmış. Sen var ya sen. Neredesin? Seni yakalayacağım. Gel bakayım buraya. Bekle bekle sen. Şimdi geliyorum oraya. Kapıyı mı kapamış bu ya?
Ne oldu canım pışık? Yağlı kaşık.
Sen görürsün. Ben sana göstereceğim. İlk önce bir kendi yerime gideyim. En son ailemi kurtarıp hazinenin sahibi olduktan sonra o kız bebek Sonic'e var ya, çok eğlenceli troller yapacağım. Bak senin yüzünden ineklere vurdum yanlışlıkla.
Aa, ne yaptı gördünüz mü arkadaşlar? İneklere vurdu.
<laughs> Nasıl da hemen beni kötülüyor kız bebek Sonic. Sen var ya, dost musun düşman mısın belli değil. İnekleri çiftin içine yerleştir diyor. Özür dilerim inekçikler. Şöyle size alıyorum ve hepinizi çitin içine koyuyorum. Gel bakalım sen de inecik. İşte bu ineciği de aldık. Tamamdır, bütün inecikleri kurtardım işte. Şimdi buradan çıkabiliyor muyuz? Yaşasın. İşte kapım açıldı. Holey be.
Anam bu inekler ne kadar pis kokuyor ya. <laughs> Vallahi midem bulandı ya. Leş gibi kokuyor.
<laughs> Kız Beksin'in orası leş gibi kokuyor. Benim burası tertemizdi valla. <gasps> Burada da T N T var. Hmm, girelim bakalım bu T N T'nin içine ne varmış. Bakalım, çok merak ettim. Aa, T N T adam. Merhaba. T N T adamı ikna et diyor. Nasıl yani? Nasıl ikna edeceğim ki onu? Olamaz. Ne oluyor ya? Bir anda siren sesleri ve on saniye geriye saymaya başladı. Eyvah, kız bebek Sonic patlayacak mıyız? Ay, lütfen patlama. Eğer patlamazsan sana bu elması verebilirim ve istediğin her şeyi yapabilirim.
İstediğim her şey mi? Aa, ben çikolata istiyorum o zaman.
Çikolata mı? Bende çikolata yok ki.
Bende var. Verebileyim istersen ama bir şartla. Eğer ödülü kazanırsan yarı yarıya bölüşeceğiz.
Hadi hadi alarm ötüyor kız bebek Sonic. Vaktimiz doldu, tamam ver. Söz veriyorum yarısını veririm sana. Ha teşekkür ederim. Al bakalım işte T N T çocuk. Sana verdim bütün çikolataları.
Oo, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Senin için burayı patlatmayacağım.
Oh be, ikna edebildim. Kız bebek Sonic'te ne var? Nükleer adamı ikna etme. <gasps> Eğer adamı ikna edemezse bütün her yer havaya uçacak.
Aa, ben onu şimdi ikna edeceğim. Beni izleyin ve dinleyin. Profesör sen çok akıllısın ama bu düğme patlarsa çocuklar oyun oynayamaz, kuşlar uçamaz ve dondurmaların hepsi erir. Bu gücü patlatmak yerine şehirleri aydınlatmak, hastaneleri çalıştırmak ve uzay roketi fırlatabilmek için kullanabilirsin.
<laughs> Kız bebek Sonic ne güzel konuştu öyle ya.
Gel hadi bu düğmeyi kapatalım. Yerine mutluluk makinesi yapalım. O düğmeyi sakın koyma, tamam mı? Böylelikle e, sen de bir şey çikolata yersin.
Aa, bu çok mantıklı. Baya güzel konuştu ya. Helal olsun.
Oo, tamam oldu. O zaman ben sana düğme vereyim. Sen de bana çikolata ver. Böylelikle herkes mutlu olur. Aa, işte şöyle aferin sana.
Eyvah, kız bebek Sonic ikna edebildi. O da buradan çıkacak. Ondan önce hemen hızlı bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Bakalım burada ne varmış. <gasps> Ay, işte şimdi zengin yerine geldim. Şuna da bakın, bir sürü elmas var burada. Ay çok mutlu oldum ya. Ha? Ne oluyor ya?
Hey, bakarsınız mı buraya?
Eyvah, kafam takıldı. Ne oluyor ya? Ha, elmaslara takılmışım. Ha ha, bir sürü elmasım var ya.
Ya bu ne ya? Bu hiç hoş değil. Bende bir sürü kaka var. Sende ise bir sürü elmas.
Hı, evet birazcık öyle olmuş. Elmaslarımı toplayayım ben o halde. Hey, gelemezsin buraya. Çekil bakalım elmaslarımdan.
Demin seninle konuşmuştuk hani yarı yarıya bölüşecektik.
Ama benim sana vermem gerekiyor. Sen böyle yapınca hırsızlık yapmış oluyorsun.
Ee, tamam o zaman al bakalım, sen de şimdi bana ver.
Of kız bebek Sonic ya. Tamam veriyorum. yirmi dördün yarısı kaç?
Ee, dört.
<laughs> Yanlış bildi. Şöyle dört tanesi vereyim. Aa bakalım işte verdim.
Ha, teşekkür ederim. Görüşürüz.
<laughs> Ay kız bebek Sonic ya çok komiksin. Ee, burada ne yapacağız? Burada bir tuş var. Tamam basalım. Hı? E, hiçbir şey olmadı. Ha? Bu nereye gitti ya? Allah Allah. Bir daha basayım. <gasps> Olamaz. Burası neresi? Oo, arkadaşlar şuna bakın. <gasps> Galiba hazine burada. Eyvah, kız bebek Sonic önden gidiyor. Hemen ona yetişip onu aşağı düşürmeliyim. Koş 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 koş. Gidiyor gidiyor gidiyor. Ona yetişmem lazım. Ya inşallah yavaşlar. Durun bakalım. Hop koş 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 koş. Ne yapıyor ya? Eyvah koş çabuk çabuk çabuk. Daha hızlı bir şekilde yapmam lazım ki ona yetişmem gerekiyor. Hey kız bebek Sonic dur, sana eksik elmas vermişim.
Hı?
Eksik elmas mı?
Evet evet, kesinlikle beni beklemelisin. Çünkü sana bir sürü elmas vereceğim. Geliyorum. Ha işte sen geldin. Dur birazcık çekil şöyle ya. Elmasları göremiyorum. Al sana. <laughs> Aa, işte düştü. <laughs> Koş koş koş. Şimdi hızlı bir şekilde buraya yapmam lazım. Yoksa gelip bana yetişecek. Tamam, halen daha doğmamış. O doğana kadar buradan hızlı bir şekilde yukarıya doğru tırmanıyorum. Çabuk arkadaşlar, buradan çıkmam lazım. Aa, eyvah. Tamam, tutundum. Koş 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 koş. <laughs> Nasıl oyaladım ama onu. Hemen yukarıya doğru çıkıyoruz. Geliyor mu? Aa, hala da gelemiyor. <gasps> Nasıl gelmiş? Eyvah! Çabuk çabuk çabuk, daha hızlı olmalıyız. Nasıl o kadar hızlı yapıyor ya? Durun arkadaşlar. Ay eyvah. Çok heyecanlandım. Şimdi onu aşağı tekrardan düşüreceğim.
Sen gel buraya, şimdi seni geberteceğim sana.
Hayır! Olamaz ya. Aşağı düşürdü beni. Ha? Durun bir saniye. <gasps> Kaldığım yerden devam ediyorum. Kız bebek Sonic nerede? Aa, bitirdim yoksa? Yo, bitirmemiş de. Aa, nerede bu ya? Neyse durun, bir yukarıya doğru çıkacağım ve sonrasında anlaşılacak. Ana, aşağıda kalmış.
Ya ben niye baştan başlıyorum da sen en yukarıdan başlıyorsun ya? Bana ne bu haksızlık, ben bunu kabul etmiyorum oğlum. Ha, o hazine benim olacak.
Tamam dur, bağırma artık, ağlamana gerek yok. Hazineyi bölüşeceğiz. <laughs> Nasıl da sinir oldu ama, çok komik ya. Hop Allah. Tamam, dikkat edelim şöyle. Hatta ben buraya bir spawn point çekeyim ki eğer bir daha aşağı düşersem buradan devam edelim. Bir dakika. <gasps> Hazineye gelmişiz ya. Tamam, gerek yok arkadaşlar. Baksanıza, hazinenin dibindeyiz zaten. Ay işte geldik. Oley be, sonunda. Kız bebek Sonic, ben geldim. Şimdi ise sen kendini düşün. Bakalım ne var? <gasps> Tamam, hazine bu değilmiş. Buradan ailemizi kurtarmamız gerekiyormuş. Bu nasıl çalışacak ki? Mecbur seni bekleyeceğim. Nerede kaldın?
Geldim geldim, bir dakika, çok az kaldı.
Nerede bu ya? Göremiyorum onu. <laughs> Yok oldu. Neyse ben en iyisi şu butonlara basayım. Belki bir yere gideriz. Aa evet, nereye geldik? Durun arkadaşlar. Buraya geri geldiysek kesin dönüşü vardır. <gasps> Eyvah, yanlış yere gitmişiz. Çekil önümden ya. Hoppa, işte açtım. Aa evet, ailemizi kurtarabileceğiz şimdi. Ama burayı nasıl açacağız ki?
Ee, senin bir fikrin var, bende bir kazma var. Bu kazmayla açabiliriz.
Hmm, evet olabilir. Bir dene bakalım kazma açıyor mu?
Şu arka taraftan döneceğim. Vallahi da billahi da açtı. Hoppa! Gelemezsin çünkü ben sadece kendi ailemi kurtaracağım. Ve hazine bizim olacak.
Hayır! Kız büyük Sonic, bunu yapamazsın. Lütfen yardım et, ailemi çıkarayım oradan.
Anam bir sürü hazine var bu. Oğlum.
Hmm, çok sinir oldum. Şimdi burayı kıracağım. Ha! <gasps> Oy, nasıl da kırdım ama. <laughs> Şimdi kız bebek Sonic düşünsün. Al bakayım sana. Uy. <laughs> Hazine de açık kaldı. Bakalım ne varmış. İnanamıyorum. Bu gerçek mi? <gasps> Şuna bakın. Resmen büyüleyici. Hayır, alamazsın. Çabuk hazineyi geri ver. Ver dedim.
Anam!
<laughs> Tekrardan bayılttım onu. Oo, işte hazinenin hepsini ben aldım. Ailem, hadi gelin gidiyoruz buradan.
Hayır! Ben sana acıyı kattım.
<laughs> Hazinenin içi boş ki hazineyi boşuna aldı. <laughs> Hadi ailem çabuk çıkalım gidelim buradan. Hazineyi de aldığımıza göre artık buradan kaçabiliriz. Hadi ailem gelin beni takip edin. Ha? Bu ses de neydi ya? Eyvah, duydunuz mu? Bu kız bebek Sonic olmalı. Çabuk gidelim buradan.
Dur hayatım, buradan çıkacağız da ya eğer buraları alevlendirir patlatırsa? Oğlum hepiniz bittiniz lan!
Eyvah! Çıldırmış. Nereden geliyor sesi? Buradan geliyor. Ne <gasps> oluyor ya?
Oğlum siz şimdi bittiniz. Burayı patlatacağım, yakacağım, tutuşturacağım. Nükleer bombanın düğmesi de bende. Düğmeyle nükleer bombayı da uçuracağım. Bütün dünya yok olacak.
Ay! Eyvah! Elinde de çakmak var. Tamam dur dur. Hazineyi bölüşeceğiz demiştim sana zaten. Al işte bak, hazinenin yarısı burada.
Yalan söyleme, bu yarısı değil. Patlatıyorum ben, çıldırdım artık.
Dur! Vallahi veriyorum. Tamam tamam. <laughs> Al kız büyük senin yarısını veriyorum. İşte al bakalım. Yarısı altınları da veriyorum. Tamam, iyi misin? Sakin misin şu anda?
Heh, tamam. Ee, şimdi daha iyiyim ama patlatacağım.
Ha? Bu niye patlamıyor ya? Aha, bu gerçek T N T değilmiş ki.
Hı, ne oldu ne? Ana, çok mutlu gittim.
Sen şimdi kaşındın. Gel bakayım sen buraya. Al sana. İnanmıyorum ya. Bütün T N T'yi patlattı. Canım arkadaşlarım, üzülerek bu videonun burada sonuna geliyorum. Ama bir sürü elmasımız oldu. Bu elmaslarla gidip şimdi kendime çok lüks bir araba alacağım. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yanda çıkan videoları da mutlaka tıklayıp izleyin canım ailem. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.